Kite'layarak kestim birini senin dediğin gibi.
7. Basilisk evcilleşti. Yes.
Aha. Yes. Evet, aşırı dominant ama ilk defa.
Oğlum oha çok iyi gözüküyor oğlum.
Şu Kana bak. Gel.
Kanka kanka bekle bir SS almam lazım.
Güzel. Bak vurmadı saydı.
Evet yani.
Ha biz bunu koşarak yetişebilir miyiz?
Yetişiriz ya. Sal da Terror Bird'ler ölecek olursam sen şey yap.
Ha, okey. Hatta ben direkt Terror Bird'lere vurayım. Sen bunun peşinden koş, Terror Bird'leri alacağım ben. Tamam, Terror Bird'le maymunu birbirine düşürdüm.
Çok hızlı, benim hareket hızım yetmiyor kanka buna.
Ha, geliyorum sana doğru. Alayım mı?
Dur bir dön, buradayken vurayım. Oğlum nasıl vurmuyor?
Hadi. Hadi. Hızlı dol, hızlı dol, hızlı dol.
14K'da 13.200.
Bak Allah'ım attı.
Anam.
Vuramıyorum.
Arbede elimde kaldı.
Ben bayıl. Ben de 30 tane.
Ha direkt uzak dur. Terror Bird gelip bize vuracağım diye buna vuracak.
Bu da 20 level. Kanka, Arkolar var ya. Neydi? Arko muydu?
Akro.
Akro. Akrolar yüksek level'la hiç karşılaşmıyorum.
Halıya. Ha ha halıya.
Sarko.
No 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 oğlum. Tamam işte ya böyle okey.
Ya evi garaj edelim. Orada ev olsun.
Yok hayır, ev bayağı büyük zaten. Yol ne kadar herkesin.
Saatlik zıplıyor. Gel lan gel bak şuna. Birazdan büyüyecek çıkacak zaten.
Ya niye o kadar kanlı anasını satayım o?
Çok iyi ya. Yeni doğdu ondan.
O kadar küçük değil ama o normalde.
Tabi. Emiyor range. Annelerinin sırtının renginden alıp babalarının vücudundan almaya çalışıyorum.
Nice nice.
100 metre kapata kapata geliyorum. Burada da mı giriş varmış? Aa, bu adamlar demek yanardağın altında yaşıyorlar.
Hayır, yanardağın magmasını bunlar sallıyor bence.
Of. Merhaba.
Merhaba, hadi gidelim.
Ben bir şey enerji toplayayım.
Okey. Bak benim hayvanda da sıfır et var. Etini var mı hiç?
Ben zaten biliyorum benim hayvan ne kadar salak hızlı uçtuğunu.
Ya az keşfedek ya.
Almıyoruz mu direkt? Okey.
Yumurta nerede? Ha, burada direkt saldıracaklar ya.
Evet, direkt saldıracaklar, o sıkıntı.
Ha, burada da var.
Bak buna yakınında yok. Level'ına bakabiliyoruz mu inmeden?
Evet. Ha, yok bakamıyorum.
90. Ha, 90.
Bakabiliyoruz muymuş?
Ha yo, bırakan 90.
Ya, evet.
Bak bunu bırakan 20 level mesela.
O zaman direkt yani evet 20 level çünkü bırakıyor sonuçta sıçıyor. Annesinin levelini alıyor yani. Evet, bırakan o.
Bak, tamam. Bırakanın level'ını alıyor yani, değil mi?
Aynen.
90 level, dur. Şu ilk gördüğümüze bak bakayım madem. Madem annesinin level'ını alıyor.
Ya burada <laughs> vuruyor onlar vahşi.
Vuruyorlar magmalar. Basarsa. 25. Rezil.
O alev topu attı bana.
Oha, alev topu değil o. Alev. Magma fırlattı oğlum. Bu da 20. Ha, burası bir tık kötü mü sanki?
Hepsini alalım kanka biz bunlar.
Hepsini alıyoruz mu?
Hepsini alıyoruz. Bunlar Wyvern'ın yumurtasını daha çok seviyor şeyler. Benim yanımda bir tane var. Al, Basiliksler kanka. Ben alacağım bir saniye.
Ha, dibinde bekliyor biliyorsun değil mi? Şu alev atmak için at alevi çok yavaş gidiyormuş.
Her seferde bir yumurta toplama olayı oluyor yani.
He. Ama okey.
<laughs> Okey, Basiliks'e devam ki. Burası.
Böyle gelme. Böyle gelme. Böyle şu karşıya gördün değil mi?
Oo.
Bak orada bekliyor.
Ya sapığa bak. Hatta onu o adaya çekmemiz daha iyi olabilir.
Çekeyim mi? Ama burada birkaç şey var, haberin olsun.
Bana mı gel?
Oo, kayıyorum kayıyorum. Dın dın. Basilix'i 3-4 tane kaplan mı kovalıyor? Yo, kaplanlar Basilix'e dalmıyorlar. Ama Basilix ne yapıyor ki? Bana doğru gelirse söylesene.
7 7 7.
7 7 7 harbi mi?
%77.
Oha! Oo, hallettik hallettik. <laughs> Minikleri nasıl geriye doğru götürdüm. Lan lan diye bağırıyor hayvan. 2 level aldı oğlum. Ve az önce Alpha Raptor kayıtlayarak kestim bildi senin dediğin gibi.
7. Basilisk evcilleşti. Yes.
Aha! Yes!
Kan Michael Jackson yaparak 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 geri geri süründü 7. <laughs> Kafası götüyle yedi.
Üf. Kaan şimdi sen ya da dur lan ben alayım.
Yes.
Ben şey Mavin'i alıyorum ben Koza'ya.
Al kanka.
Şey de alayım.
Ha, Marvin Kozu alsam ben de ile geleceğim.
Aa, aa, Basilix abi.
Sen kanka sana
Lan şerefsiz.
Basiliks vur.
Uy fake attım.
Kanka zırhların gidiyor.
Şey.
<laughs>
Aptal hayvan abi bırak. Şimdi hareket hızı veriyorum bir de.
Bir level ver hareketini.
Göremiyorum. Ay içinde kaldım.
Kanka havaya bağırdı.
Yok, toprağın altında değil. Aa, o, evet burada şelalenin altında.
Şelalenin altında mı? Şelalenin aktığı yerin içine mi giriyorsun?
Burada değil. Ha aynen orası.
Bak her şelalenin altında filmlerde bir şey olur.
Bakayım. Ha, aynen bu şelalenin altı işte. Böyle bir yerde.
Aşırı donuyor.
Evet aşırı donuyor çünkü ilk defa.
Oğlum oha çok iyi gözüküyor oğlum.
Şu mekana bak. Gel.
Kanka bekle bir SS almam lazım.
Okey.
Mesela bu gem değil mi?
Ha burası gemili değil. İyi bu arada burada çok fazla yarasa ot bok var haberin olsun ha.
Sana bak oğlum.
Bu yüzden uçan hayvanla gelelim dedim.
Ha, ama çok iyi gözüküyor oğlum.
İyi gözüküyor. Gel.
O kırmızı drop.
Evet kanka kaşınıyorum bence. Hadi güzel bir şey çıksın bari.
Destansı Bronto yeri. Ben niye hareket ediyorum?
Fena. Kanka bir tane boğa geliyor haberin olsun.
Ha, geldim. Ya bir vuruşta bayıyor onlar da. Ya durmayalım kanka.
Okey. Burası değil burası değil burası değil. Sakın gelme. Gelmemeye çalış.
Girdim bile geri çıkıyorum. Oğlum tek yönlü giriş.
Evet tek yönlü giriş tek yönlü çıkış bu.
Sen kayıp mı oldun?
Burası değil. Hayır hayır. Bakıyorum yollara. Hani belki kısa yol vardır falan. Çünkü adam da çok. Aha buldum. Tamam. Kanka gel buradan böyle aşağı iniyoruz. Bak.
Kanka no. Oğlum biz oynamıyormuşuz zaten Lost Island.
Görüyor musun? Evet, diyorum ya oynamıyorduk oğlum biz bu oyunu. O aşağıda kaç tane karno var.
Ha Karno oğlum birleşmiş hepsi. <laughs> Power Rangers yapıyorlar.
Gel. Şimdi mavi kanka bak buradaki mor kayaları dur burada değiller. Kanka böyle gide gide bulacağız işte mavi kaya. Bildiğin mavi kaya.
Ha ben çok sevdim mağarayı bak. Ne olmuş bu? Ha, oyunu aşırı bozuyorsun şu an.
Evet. Kastırıyor oyunumu. Öküz gibi kastırıyor. Kanka top, hepsini kırabildiğini. Şu an bir şey gelmiyor. Can basacağım şimdi. Heh sonunda. Ya nasıl orada baka girebilir bir hayvan ya? Gel kanka bin gene can basayım.
Tamam kanka.
Can bassana oğlum. Alo. Heh.
<laughs> Kanka.
Bak. Ha, basılı tutuyorum. Okumuyor. Aa bu hayvan kendi canı dolunca söyle.
Sonra benim canım dolu.
Okey. Bu hayvan kendi canını doldurmuyor bu arada.
<laughs> Okey. Toplayalım buradaki gemleri.
Koraka muhabbeti geç. Topla topla.
Hepsini topluyorum.
Topla. Al at sonra benim hayvanı. Önce senin hayvanı al ya da benim hayvanı al, sonra bir de benim hayvanım. Kanka şuna bak. Kanka. Şu tatlılığa bak.
Bak kertenkele.
Şuna tatlı. Aa tipe bak.
<laughs> Allah. Globe değil.
Nasıl yediriyorsun?
Ay ne iğrenç bir mağaraydı. Ay.
Yani güzeldi görünüş olarak.
Ay. İçerik olarak.
<laughs> İçerik olarak güzeldi.
<laughs>
Şey olarak berbattı. Ne denir?
Deneyim olarak.
<laughs> Deneyim olarak.
Ama kesmesin. Ya da kesemez lan, imkansız.
İmkansız oğlum.
Okey, Basiliks aldı.
Basit aldı. Ben <laughs> diliyle yaladı en son cesedi.
Ne çıkmış içinden bak bakayım.
Aa, bana gelmiş direkt. %165 arbalet, %117 arbalet. Harap B üstün. Basilisk 15 level oldu.
Güzel güzel.
Aldı.
Böyle gözüküyor. Kanka, aşağı baksana bir. Allah'ını seversen. Of of of, hareketlere bak, Michael Jackson.
Üf. Bak 300, böyle bir dönme yok.
Uf. Animasyon yapmamış.
Ben bunu ağırlık taşımak için kullanmam.
Lan. Lan bizim mahalledeki çocuklara şekil mi yapıyorsunuz lan? Hı?
Eri 10 10 10 10 10 10.
Ha, öldü.
Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı veya abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Hoşçakalın. Bay bay.